İşte orada kocaman beyaz kapının arkasında böyle tahtaların arasında.
Ama belki annesi oradadır. Niye alıp geldiniz hemen?
Hayır, oraya bıraktık. Yani ama gidemiyor.
Siz yine de lütfen oralara bakın, tamam mı? Eğer annesini falan görürseniz ve buna benzer yavrular, hani belki orada bir yerde bakıyordur. Gelip bunu benden alırsınız, tamam. Tamam, şimdi bende kalsın. Tamam, teşekkür ederim size ve hassasiyet gösterdiğiniz için. Ne oldu? Ne oldu ki? Çok tatlı bağırıyorsun. Tamam, sakin ol. Tamam, problem yok. Kuzum geldik. Hazırlıklı ol. Unutma, birinci kural dram. Dram yapıyor. Bakalım süt anne onu kabul edecek mi yoksa açlıktan tahtalı köy. Tövbe estağfurullah. Şaka kızım, şaka. Evet kızım. Annenin yanına geldik. Kuzum rengin de onlara hiç benzemiyor inşallah. Bak burada neler varmış. Bak. Gel kızım gel. Kurban oldum. Hemen arka tarafa bakıp sayı almana gerek yok. Fazlalık işte, idare et de.